Ha. Eğer bugün yine işler yolunda gider, herifleri gene alt edebilirse bana 500 ruble ikramiye ile bir altın madalya takdim edecekmiş kendileri. Umarım o ikramiye gelir. Bu ikramiye hele bir gelmesin. Sen olacaklara. Sinirli herifin biriyim ben. Bir kızdım mı? Taş üstüne taş koymam burada. Hayır efendim.
Dostlarım, inanın bu armağanı yaşamımın en kutsal dakikasının anısı olarak öleceğim güne dek saklayacağım. Yine yine ve yine sağ olun. Nasılsınız bakalım eski ve saygın dostum Kuzma Nikolayeviç?
Andrei Andreevich, bankamızın 15. sene-i devriyesini tesis ettiğimiz şu anda sizi içtenlikle kutlarım ve bilmenizi isterim ki
Sağ olun dostum, sağ olun. Gelin bu görkemli günde, ne de olsa bir kutlama bu. Başarınız için el sıkışalım. Sevgili dostum, gösterdiğiniz bağlılık ve her şey için size teşekkür ederim demek istiyorum. Bu bankanın başkanı olarak başarılı ne yaptımsa kurmayıma ve memurlarıma borçluyum. Evet, gerçek bu. Demek bu eski püskü banka şimdi 15 yıllık banka ha. 15 yıl, adım Çipuçin kadar kesin. Yazanak, sizin de elinizde rapor yani. Nasıl gidiyor bakalım?
<clears throat> Hiç de fena değil. 3 sayfa falan kaldı.
Güzel. Saat 3'e kadar biter mi?
Bana mani olacak bir şey çıkmazsa yani biter. Pek bir şey kalmadı.
Olağanüstü, olağanüstü. Adım Çipuçin kadar kesin. Durun biraz. Toplantı saat 4'te. Demek ki hala biraz süre var. Şunun bir ilk yarısını verin de bakayım. Bu yazana büyük önem veriyorum. Bunun için de benim özet yatırım felsefem yatıyor. Ama ne özet. Tam bir hava fişeği, tam bir hava fişeği. Bugün de amma yorgunum. Dün gece kutum tuttu yine. Sonra da bütün sabahım sağdan sola koşuşturmakla geçti. Derken bu coşkular, bu alkışlamalar falan sersem oldum. İnsanı yoruldum yani. Ha, biliyor musunuz? Canımı sıkan bir şey var. Bu sabah eşiniz yolumu kesip sizden ne yakındı. Dün eşinizle eşinizin kız kardeşini kocaman bir bıçakla kovalamışsınız. Derdiniz nedir efendim? Yapılacak iş mi bu?
Andrei Andreevich.
Bu güzel günün yüzü suyu hürmetine bana bir iyilikte bulunmanızı rica edeceğim. Ve bir de burada bir kürek mahkumu gibi çalışmamın hatırı için benim aile meselelerimden uzak durun lütfen.
Siz nasıl bir insansınız Kuzma Nikolayeviç? Bir türlü anlayamıyorum sizi. Kuşkusuz saygıdeğer bir adamsınız. Ama bir canavar kesilip elinize bıçağı alıp kadınları önünüze katmanızı falan bir yere oturtamıyorum. Kadınlardan yana bu kadar kötü düşünmeniz için bir sebep göremiyorum.
Ben de kadınlardan yana bu kadar iyi düşünmeniz için bir sebep göremiyorum.
Baylar.
Alexa, senin burada ne işin var?
Aa, bugün çok özel bir gün abicim. Bugünkü kutlamayı kaçıracağımı düşünmedin herhalde. Hem bu eski püskü bankanın ilk aldığım zamanlar gözümün önüne geliyor da herkes başaramayacağını düşünmüştü ama şimdi tam 15 yıl olmuş ha.
Oldu gerçekten. Koskoca 15 yıl.
Aslında bugünkü kutlama hakkında konuşmaya gelmiştim. Düşündüm ki benim çok sevgili abim.
Ne düşündün sen? Yanlış düşünmüşsün küçük hanım.
Ama daha ne düşündüğümü söylemedim ki.
Ben biliyorum senin ne düşündüğünü. Bugün 15. yıl diye, kutlama diye sana hediye alacağımı zannediyorsun. Asıl senin bana hediye alman lazım. O kadar 15 yıl geçti, hiç de zor olmadı.
Aa, lütfen bayım, çalışanlarınız yanında küçük kız kardeşinizle böyle konuşmayın. Hem belki daha sonra bu küçük hanımefendi babamın dediklerini ağzından kaçırabilir.
Ne demiş babam?
Mesela henüz birkaç yıl önce çok kötü bir öğrenci olduğunu, hatta öğretmenine yaptığın
Tamam tamam küçük hanım tamam. Bak Kuzma Nikolayeviç bu kutlama gününde çalışması lazım. Sen gel şuraya. Bak al şu parayı. Senin kendine en güzel hediyeyi seçmek için zamana ihtiyacın var değil mi? Hadi bak sen parayı al.
ekselansları. O zaman 15.
Hadi.
yıl hediyem kutlu olsun.
Rica ederim, rica ederim.
Andrei Andreevich. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır.
Neyse zaten küçük kardeşler her zaman böyledir değil mi? Memurlar az önce bana bir albüm armağan ettiler. İçinde sizin olduğunuz fotoğraflar da var. Şu halinize bakar mısınız efendim? Şu kılığınıza bakın. Bari şu fotoğrafların olduğu zamanlarda insan bir adam gibi giyinir, güzel bir şeyler giyer. Hiç oluyor mu? Yakışıyor mu size?
Andrei Andreevich, bana söz vermiş olduğunuz ikramiyeyi verseydiniz eğer, belki üstüme giyecek güzel bir şeyler alabilirdim. Ama görüyorsunuz işte.
Efendim şu kutlamalar varken, şu coşkular, telaşlar varken aklımızdan sıyrılmış olamaz mı? Ben size sözümü verdim en yakın zamanda. İkramiyenizi de vereceğim, paranızı da vereceğim. Üzerinize de artık ne giyiyorsanız alır giyersiniz.
Tabii efendim, sürekli erteliyorsunuz bunu zaten.
İlla ki en yakın zamanda ben vereceğim dersem veririm. Ben sözünü tutan bir adamım. Öyle sanıyorum ki yönetim kurulundan birkaç delege de küçük bir konuşmayla bir gümüş kupa hazırlamışlar. Çok güzel, her şey yerli yerinde ve düzenli. Zaten bir bankada böyle törenler yapılmadı mı o banka, banka falan da değildir. Doğal olarak işin iç yüzünü biliyorsunuzdur. O yapacakları konuşmayı ben yazdım. Gümüş kupayı da ben satın aldım. Hatta dosyanın konacağı deri dosyayı da ben satın aldım. Dosya 45 ruble tuttu ama değdi doğrusu. O yönetim kurulu üyeleri bu gibi şeyleri tek başlarına akıl edebilirler mi? Nerede o günler? Örneğin şu eşyalara bakın, şu koltuklara bakın. Hepsi taze. Hepsini almak zaman ve çok para istedi. Yerleştirilmeleri de epey vakit. Şu sandalyelere bak. Sonra yönetim kurulu üyeleri zaten bunları hep gereksiz ve fazla buldular. Sonra o kapıdaki kireçlerin titizce parlatılmasını istemem. Veznedara adam akıllı bir kravat taktırmam. Sonra kapıya üniformalı bir koruma koymam falan hep abartıymış. Ama bütün bunlara verecek bir cevabım var. Umurumda bile değil. O kapıdaki pirinç ve koruma bir banka için çok şey değiller. Ama evde istediğim gibi köylü gibi davranabilir. Ne bileyim bir domuz gibi yiyip yatabilir. Zil zurna oluncaya kadar.
Lütfen taş atmayın.
Kim taş atıyor? Ben mi taş atıyorum? Gerçekten beni şaşırtıyorsunuz. Ben sadece evde istediğim gibi davranabileceğimi söylüyorum. Ama burası bir banka. Burada bir biçeme, bir stile gerek var. Banka dediğin halkın gözünü kamaştırır. Kendine has bir havası, bir ağırbaşlılığı olur. Ağırbaşlılık sayılmanın, saygınlığın temelidir. Şu ana kadar ne yaptımsa bankanın ününün artması için yaptım. Bana bakın ihtiyar. Birazdan yönetim kurulu üyeleri burada olacaklar. Siz ise iğrenç kılığınızla, eski püskü paltonuzla oturuyorsunuz. Bugün başka bir şey giyseydiniz, ne bileyim siyah bir gömlek giyseydiniz.
Benim sıhhatim herhangi bir idare heyetinden çok daha değerlidir. Ayrıca bütün vücudumun alev alev yandığını bilmenizi isterim.
Fakat ne kadar çirkin olduğunuzu görmüyor musunuz?
İdare heyeti gelince bir köşeye saklanıveririm. Dert edecek ne var ki bunda? <sighs> Ayrıca karışıklığı sevmiyorum. Bu yüzden o kadınları bu akşam yemeğe davet etmekle hiç de iyi bir iş çıkarmadınız. Davet etmemeliydiniz onları.
Ne alakası var efendim? Çok yanlış ve saçma düşünüyorsunuz.
Biliyorum, biliyorum. Onlara hava atmak için her yeri onlarla dolduracaksınız.
Tabii ki.
Ama göreceksiniz. Onlar da ortalığın altını üstüne getirecekler. Görürsünüz. Kadınlar yalnız mazarrat ve dert çıkarmak için yaratılmıştır.
Tamamen yanlış. Kadınlar toplumu yüceltmek için yaratılmışlardır.
Ne yüceltirler ya. Batırırlar, batırırlar.
Sizin eşinizi ele alalım mesela. Öyle okumuş, kültürlü, iyi giyinimli falan ama geçen pazartesi ne yaptı biliyor musunuz? Bankada onca insanın önünde benim yanıma gelip
Bankamızın değer kaybeden şu diryaski piryaski tahvilleri yüzünden başının dertte olduğu doğru mu? Kocam buna çok üzülüyor.
demesin mi? İşte onca insan önünde söyledikleri. Olayı örtbas etmem 2 günümü aldı. Beni sinir eden şey de bu tip bilgileri ilk önce o kadın kısmına söylemeniz zaten. İnsanın başını hep derde sokar bunlar.
Tamam efendim, şu kutlama gününde konuştuğumuz şu üzücü konulara bakar mısınız? Abaküsü de kırıyorsunuz az kalsın zaten. Neyse, üzücü demişken eşim birazdan burada olur. Aslında onu istasyonda karşılamam gerekirdi. Zavallıcık. Şimdi buraya kendisinin gelmesi gerekecek. Neyse, geçti zaten. Hem ben de çok yoruldum. Doğrusunu söylemek gerekirse gelmesine üzüldüm. Yani üzüldüm demek istemedim. Aksine sevindim. Ama keşke biraz daha annesinin yanında kalsaydı. Şimdi bütün gece onunla geçirmemi bekleyecek. Sanki onu çok da özlemişim gibi. Küçük özel bir yemek düzenlemiştik gece için. Bakın gene titremelerim başladı. Sinirlerim kopacak gibi hissediyorum. Tut kendini, güçlü ol, güçlü ol.
Ben geldim.
Meleğim.
Sevgilim, henüz eve gitmedim. İstasyondan doğru buraya geldim. Hayır, üstümü çıkarmayacağım. Birkaç dakika kalacağım. Nasılsınız Kuzma? Size hediye aldım. Bu senin.
Hediye mi? Ne hediyesi?
Bu da senin.
Sonra bakarım neyse.
Evde her şey yolunda mı?
Her şey yolunda. Sen de her zamankinden daha güzel görünüyorsun. Yolculuğun nasıl geçti?
Ay, fevkaladeydi. Annem ve kız kardeşim Katya sana sevgilerini yolladılar. Küçük Boris Androvich benim için kocaman bir öpücük kondur dedi. Teyzem koca bir kavanoz olsa reçel yolladı. Kız kardeşim Zena da benim için de öpücük kondur dedi. Ay olanları bir bilsen, bir bilsen olanları. Sana anlatmaya çekiniyorum, biraz korkunç çünkü. Ay dur. Senin gelişinden pek memnun olmamış gibi halin var sanki.
Tümüyle yanlış sevgilim.
Zavallı Katya, zavallı, zavallıcık Katya. Onun için çok, çok üzülüyorum. Zavallıcık.
Sevgilim, bugün kutlama günü, birazdan yönetim kurulu üyeleri burada olacaklar.
Şu kılığına bakıyorum da sense hiç onları karşılayacak kılıkta değilsin.
Ay öyle ya, kutlama. Beyler sizi kutlarım, size en iyi dileklerimi vesaire vesaire. Demek bugün kutlama günü. Parti de var, ha yemek de var. Ha sahi, senin şu günler boyu yazmış olduğun şu harika nutuk da var. Bugün mü okuyacaklar sana?
Sevgilim, bunu konuşmanın hiç zamanı mı şimdi? Hadi senin gitme vaktin geldi.
Hemen şimdi sana her şeyi bir dakikada anlatır giderim. Evet, beni istasyonda nasıl bıraktığını hatırlıyor musun? O koca şişko kadının yanına oturmuş kitap okumaya başlamıştım hani. Yolculukta konuşmaktan ne kadar nefret ettiğimi bilirsin. 3 istasyon boyunca okudum. Müthiş bir hüzün çöktü içime. Akşam oldu. Her nasılsa karşımda genç bir adam vardı. Siyah saçlı, iyi görünüşlü. Derken bir deniz subayı da katıldı bize. Sonra bir öğrenci ya da onun gibi bir şey. <laughs> Onlara evli olmadığımı söyledim. Ay görecektin hallerini. Siyah saçlısı durmadan fıkralar anlatıyor. Deniz subayı şarkılar söylüyordu. Bilirsiniz denizcileri. Adımın Tatyana olduğunu öğrenince hangi şarkıyı söyledi biliyor musun? O Megan artık saklayamayacağım. Tatyana'yı deliler gibi seviyorum. <laughs>
Sevgilim bak, Kuzma Nikolayeviç'in çalışmasına da engel oluyoruz. Hadi sen git, ben senden bütün ayrıntıları sonra da dinlerim.
Zararı yok, aldırma. İsterse o da dinlesin. Seryoza beni istasyonda karşıladı. Yanında genç bir adam daha vardı. Vergi müfettişi filan gibi bir şey galiba. Oldukça yakışıklıydı. Çok güzel gözleri vardı. Hava olağanüstü güzeldi.
Çek ellerini üstümden. Allah Allah, müdürü görmek istiyorum. Ekselansları. Ekselansları perişanım. Ekselansları, benim adım Nastasya Feodorovna Marçutkina. Kocam devlet memuru idi.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ekselansları, kocam 5 ay boyunca doktor nezaretinde evde hasta yattı. Fakat hiçbir sebep yokken işten attılar. Maaşımı almaya gittiğimde bana 24 ruble 36 kapik eksik verdiler. Niye diye sordum. Yardım sandığından aldığı borca karşılık dediler. Ne demek istediler yani? Ne diye benden izinsiz borç aldı? Ne biçim iştir bu ekselansları? Ben fakir bir kadınım. Pansiyon kiralarıyla ancak geçinebiliyorum. Ben fakir, zayıf, müdafasız bir kadınım. Herkes bana hakaret ediyor. Kimselerden tatlı bir laf duyduğum yok.
Bağışlayın.
Ay her şey o kadar ilgi çekici ki. Geçen hafta annemden bir mektup aldım. Gerçek bir Bianzevski'nin kız kardeşim Katya'ya evlenme teklif ettiğini yazıyordu. Bilirsiniz bunları. Saygın, soylu filan ama beş parasız, işsiz. Her nasılsa kız kardeşim de ona aşık olmuş. Hale bakın. Annem de hemen Gelip bu konu hakkında bir şeyler yapmamı istiyor.
Affedersiniz ama sizin yüzünüzden kaldığım yeri kaçırdım. Size anneciğiniz ve Katya'cığınızdan bahsederken ben burada yaptığım hesapları birbirine karıştırıyorum.
Ay ne olacak yani? Hakikaten acayip yaratıksınız. Bir kadın konuşurken önce onu dinlemek zorundasınız. Ayrıca nedir sizi bugün bu kadar asabi yapan? Aşık falan değilsiniz herhalde.
Ben bunun başını da sonunu da anlamadım. Nedir sorun?
Ay ne olacak? Gene aşık olmuş bu. Baksana yüzü nasıl da kızarıyor.
Sevgilim lütfen dışarı çıkar mısın? Birazdan yanında olacağım ben senin. Hadi.
Tamam peki.
Tamam hadi, neye oyalanıyorsun? Hadi çık.
Tamam.
Neyse. Hanımefendi, ben bu okuduğumdan pek bir şey anlayamadım açıkçası. Fakat şu kadarını söyleyebilirim. Yanlış yere gelmişsiniz. Sizin kocanızın çalıştığı yere gitmeniz gerekiyor.
Fakat ekselansları şimdiye kadar en az 5 yere gittim. Kimseler dinlemedi beni. Neredeyse çıldıracaktım. Allah'tan damadım Boris Madyeviç. Allah ondan razı olsun. Size gelmemi söyledi. Bay Şupiçin'e git anne dedi. Büyük adamdır o. Yaygın bir nüfusu vardır. Senin için her şeyi yapar dedi. Bana yardım etmelisiniz ekselansları.
Fakat anlamıyor musunuz? Çıkardığım kadarıyla kocanız Savunma Bakanlığı'nın sağlık bölümünde çalışmış. E burası bir banka. Aradaki farkı ayırt edemiyor musunuz?
Biliyorum, biliyorum ekselansları. Fakat hiç değilse bana bir 15 ruble vermelerini temin edemez misiniz?
Of. Şimdi memurların çalışmasına engel oluyorum. Bakın hanımefendi, bu çok karmaşık bir şeye benziyor. Fakat eminim ki kocanız nereye başvuracağını biliyordur.
O mu? Hiçbir şey bilmiyor ekselansları. O hep bu senin işin değil, defol başımdan diyor. İşte ondan öğrenebileceğiniz tek laf bu.
Andrei Andreevich, bu gidişle bu raporları zamanında yetiştiremeyeceğim.
Tamam, siz işinize devam edin. Bir saniye, ben halledeceğim bu tarafı.
Andrei gelebilir miyim?
Bir dakika bekle sevgilim, bir dakika bekle.
Bana bakın.
Hanımefendi, bakın. Belki sizi kandırdılar ama bunun bizimle ne alakası var? Bir dilekçeyle bize başvurmanız, ne bileyim bir boşanma davası için bir bakkala gitmeniz gibi bir şey. Bakın bugün bankanın 15. yılını kutluyoruz. Kutlama günü. Her an birisi gelebilir. Lütfen bizi yalnız bırakın artık.
Ben fakir, zayıf, müdafasız bir kadınım ekselansları. Kocadım, ölmekten de korkuyorum. Kiracılarım beni atlatıyor. Onları yakından takip etmem, ev işlerine de bakmam gerekiyor. Üstelik damadım da işsiz.
Sayın bayan.
Lütfen ekselansları.
Hayır, sizinle daha fazla konuşmayacağım. Başımı döndürdünüz. Hem kendi vaktinizi alıyorsunuz hem benim vaktimi alıyorsunuz.
Ama ekselansları.
Yeterli, daha fazla sizinle uğraşamayacağım.
Bir 15 ruble.
Beni dinleyin.
15 ruble verseniz.
Bırakın şu kalemi. Kuzma Nikolaevich, şu kadınla ilgilenin, ne istiyorsa artık yapın ya da gönderin gitsin.
Hayır, hayır, hayır.
Siz ilgilenseydiniz ekselansları.
Söyle bakalım ne istiyorsun?
Ben fakir, zayıf, müdafasız bir kadınım. Belki sağlam görünüyorum ama bir muayene ettirseniz iler tutar hiçbir yanımın olmadığını görürsünüz. Ayakta zor duruyorum. Bu sabahki kahvemden bile zevk alamadım.
Geç otur şöyle.
Sana basit bir sual sordum. Ne istiyorsun?
Sadece bana 15 ruble vermelerini tembih etmenizi istiyorum. Şimdi geri kalan ay başına kadar da kalabilir.
Sana her şey az önce apaçık anlatıldı zaten. Burası bir banka.
Biliyorum, biliyorum. Ama isterseniz size doktor raporlarını da gösterebilirim.
Yahu. Hanımefendi. Sizin omuzlarınızın üstündeki kafa mı yoksa başka bir şey mi?
Ne yani, başıma gelenleri öğrenmeye hakkım yok mu? Beni başkasının parası ilgilendirmiyor ki. Yalnız kendi param.
Ya 2 saattir size de anlatıyoruz burada. Ya sendeki kafa değil bir çeki.
Ya demek öyle he? Bana bak bana. Sen ancak karınla böyle konuşabilirsin. Benim kocam devlet dairesinden. Kendine gel. Fazla ileri gitme.
Çık dışarı!
Gücün yeterse sen çıkar.
Bana bak. Eğer şimdi çıkıp gitmezsen muhafızı çağırıp onunla attıracağım seni. Defol şimdi!
Hadi oradan. Beni korkutamazsın sen. Senin gibileri çok gördüm ben pinti herif.
Bana bak. Kulaklarım beni duyuyor mu ha? İhtiyar yarası seni. Hemen şimdi çıkıp gitmezsen bilmiyorum. Seni ağzını burnunu dağıtırım. Kemiklerini kırarım bak sana ihtar ediyorum.
Hadi oradan. Avlayan köpek ısırmaz.
Bu kadına artık daha fazla tahammül edemeyeceğim.
Canım başkasının parasını mı istiyorum ben? Hayır. Ben sadece kanunun bana verdiği hakkı istiyorum.
Hasta etti beni. Hasta ettin beni kadın.
Hayda.
Defol git artık.
Şu haline bak, kendinden utan be adam. Güzelim yazıhanede bu kılık kıyafetle oturulur mu? Kaba herif. Ne olacak?
Sonra Berjevskiler bir parti verdi. Katya soğuk mavi fularla göğsü oldukça açık ipek bir elbise giymişti. Saçlarını yukarıdan toplayınca çok iyi gitmişti. Ben yapmıştım saçlarını. Ay o kız adam akıllı giyinip doğru düzgün saçlarını yaptırdı mı gerçekten çarpıcı oluyor.
Hanımlar.
Çarpıcı aynen. Birazdan burada olurlar.
Ekselansları.
Siz hala ne istiyorsunuz benden?
Ekselansları şu buradaki adam. Evet işte o adam. Az önce elini önce masaya sonra kafasına vurdu. Evet aynen böyle yaptı. Benim odun kafalı olduğumu demeye getirdi. Siz onun benimle ilgilenmesini söylediniz. O ise benimle alay etti, hakaret etti bana ekselansları.
Tamam hanımefendi, ilk ağızda işinize el atacağım. Fakat lütfen şimdi gidin, sonra gelin.
Para ne olacak peki? Bana şimdi lazım ekselansları.
Of.
Ay Aziz Bayan, hakikaten acayip insansınız. Size az önce söylediler. İnsanları böyle rahatsız etmeye hakkınız yok. Yapmayın bunu.
Hanımefendi, bari siz söyleyin onlara. Versinler parayı. Ne yememin ne içmemin tadı kalmadı. Bu sabahki kahvemden bile zevk alamadım.
Andrei Andreevich, muhafızı çağırın.
Söyleyin.
Bu karıyı kulağından tuttuğu gibi dışarı atsın. Daha ne kadar çekeceğiz bu karıyı?
Aman bir çığlık basar ortalığı ayağa kaldırır. Durun, sakin olun. Pekala, ne kadar istiyorsunuz?
24 ruble 36 kapek.
Az isteseniz şaşırırdım zaten. Alın size 25 ruble, üstünü de alın, gidin, bir daha da gelmeyin.
Oo, çok teşekkür ederim ekselansları. Çok teşekkür ederim.
Kutum tutacak kız.
Ay ben gerçekten gitmeliyim. Ama size anlatacaklarımı daha bitirmedim ki. Bir dakikada anlatır giderim. Ay çok korkunçtu Barjevskiler'de olanlar. Parti fena değildi ama enteresan bir yönü de yoktu. Katya ile Granzevski tesir etti. Ama ben Katya'yı karşıma alıp uzun uzun konuştum. Biraz ağladım ama ikna ettim. Katya da hemen o gece Granzevski'ye evet cevap verdi. Eh dedim. Bu iş burada bitti. Annem mutlu, Katya kurtuldu. Ben de biraz eğlenebilirim. Derken... Ne oldu dersin? Birden. Ay düşüncesi bile beni ürkütüyor. Sanırım sana ancak bu kadarını anlatabilirim. Evet, bu kadarını anlatabilirim. Bu kadarını anlatabilirim. Ah, bu kadarını anlatabilirim.
Ekselansları.
Şimdi ne istiyorsunuz? Niye hala gitmediniz?
Ekselansları, kocamın işi ne olacak peki? Kocamın işi geri dönecek mi?
Katya ile doğru yazlık eve koştuk.
Hayır, kocanı.
Orada zavallı Granzevski boylu boyunca toprağa uzanmış, elinde tabanca.
Kocamın işi Ay ekselansları.
Katya öyle gelip bayıldı. Derken doktor getirmemizi istediler. Sonra doktor geldi ve zavallıcığın hayatını kurtardı.
Kocamın işi ekselansları. Kocamı geri alamazlar mı işe?
Zavallı yaratık. Zavallı Granzevski çarşaf gibi bembeyazdı.
Daha fazla dayanamayacağım.
Zavallı yaratık.
Bir saniye kadar duramayacağım.
Ama kocamın işi ekselansları. Kocamın işi ne olacak?
Kuzma Nikolaevich.
Aa, lütfen o konuda da yardımcı olur musunuz Ekselansı?
Beni dinleyin. Atın şu kadını buradan. Atın şu kadını buradan artık.
Defol git buradan be kadın!
Ne yapıyorsun be küçük herif?
Ne bakıyorsun lan? Defol!
Andrei yeter!
Defol! Git buradan!
Andrei bir şeyler yap!
Ay! Sen de defol!
Andrei!
Aldın paranı çık git artık!
Andrei bir şeyler yap!
Defol! Bırakın kendini çıkar yıldızı!
Çekil buradan
Kocanın
Git
küçük herif!
parası!
artık gönderin onu.
Git! Git!
Andrei!
Git! Git! İşin yok mu senin?
Git buradan be kadın.
Raporları bitirdik çık! Sen de kocanın parasını aldın git artık!
Bir an hiç gitmeyecekler sandım.
Sinirli.
Kalksana be adam. Otur şu koltuğa. Butum tuttu yine. Başım dönüyor. Sıcak bastı. Raporlar ne durumda, bitirebildiniz mi?
Sayın Andrei Andreevich, size demiştim. Bana mani olacak bir şey çıkmazsa yetişir demiştim. Ama gördünüz mani olacak şeyleri.
Bir de benden ikramiye istiyorsunuz efendim. Şu verdiğim sürede bir bitiremediniz işinizi gücünüzü.
Efendim düzgün bir ortam oluşmadı ki zaten. Nasıl yetiştirebilirim raporları?
Tamam, bir iki sayfanız kalmış. Hemen bir çırpıda hallediverirsiniz, ne olacak? Daha gelmediler zaten, nerede kaldılarsa artık.
Heyet gelmeden önce.
Andrei! Bu adam hala burada mı? Az önce bize yaptıklarını görmedin mi? Kalk git buradan! Küçük herif kalk buradan!
Lan sen nasıl kalkıyorsun daha karına sahip çıkamıyorsun?
Döverim seni! Döverim! Defol git buradan!
Allah kahretmesin!
Defol!
Ne var lan?
Andrei bir şeyler yap!
Sizi az önce kovmadım mı ben?
İmdat!
Çık!
Andrei!
Bırak lan! Dur! Dur lan!
Andrei!
Hepiniz gidin! Sen de çık! Aldın paranı aldın defol!
Andrei bir şeyler yap!
Defol demedim mi sana?
Andrei!
Sen!
Bağırmayın, ne olur bağırmayın, rezil edeceksiniz.
Hayır! Lan karına sahip çık! Sahip çıkamıyorsun!
Rezil edeceksiniz bizi.
Aldın paranı aldın!
Memurlar gelecek birazdan.
Hepinizi döverim hepinizi!
Ah!
Gene gel. Gene gelsene oğlum, rezil olduk.
Bir sus be kadın, bir sus be. Rezil olacağız, bağırmayın lütfen, bağırmayın.
Onurlu ve saygın Andrei Andreevich Putin.
Delegelerimiz,
Kuruluşumuzun geçmişine derin bir bakış atacak ve aklın gözüyle sürekli yükselişini inceleyecek olursak sonucun ne kadar mutluluk verici olduğunu görürüz.
şöhretimiz,
Kuruluşumuzun ilk yıllarında ana paramızın azlığı, işlerin ağır gidişi, amacımızın kesin olmayışı bize Hamlet'in ünlü sorusunu düşündürüyordu. Yaşamak mı yoksa ölmek mi?
misyonumuz.
Kötümserler pes etmemizi, bankayı kapatmamızı öneriyordu. Derken başkanlığa siz geldiniz. Geniş bilginiz, tükenmeyen çabanız, eşsiz yönteminiz bankamızı olağanüstü bir başarıya, süregiden bir yükselişe ulaştırdı. Bankamızın ününü öyle bir aşamaya getirdiniz ki bulunduğumuz duruma bakacak olursak onurlu ve saygıdeğer Andrei Andreevich bu. Ben sonra gelsem iyi olur.
Delegelerimiz.